Arkadaşlar bir tane oyun konsolu çekiliş yapıyorum. Çekilişe katılmak için sadece kanala abone olmalı ve videoyu beğenmelisiniz. Ve yorumlara işte çekilişe katılıyorum yazmanız yeterlidir. Ayın onunda çekilişin sonuçları açıklanacaktır. Herkese saygılar.
Merhaba arkadaşlar, benim Mert. Zelle'nin ilk, ilk bölümüne hoş geldiniz. Oyunu uzun zamandır oynamayı planlıyordum fakat oynayamadım. Nedeni üşendim ya. Dosyalarını bulmaya üşendim. Fakat sonunda oyunu buldum. sekiz liraya tabii ki vermedim ben. O kadar da şey değilim. Oyun Türkçe. Şuradan da göstereyim, böyle Türkçe şeyi var. Fakat Türkçesinin ne kadar sağlam olduğunu e, bilmiyorum. Ha bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum. Sesim biraz daha iyi geliyor çünkü mikrofonu değiştirdim. Neden? Çünkü benim böyle pop filtrem yamuldu, böyle düz durmuyordu. Sonra ona bağladığım yerden de sesim böyle çok cızırtılı geliyordu. Ben dedim ki ulan madem böyle bir şey olacak mikrofonu değiştireyim dedim. Ne oluyor lan? Bizim kuşlar gene coşuyor ya. Gecenin bilmem kaçı. Boş yaptım, farkındayım. Hadi oyuna geçelim. Arkadaşlar Zelle'nin ne olduğunu söylersem şöyle açıklayayım. Bu bir dini bir meseleden bahsediyor. Yani Zelle e, peygamberlerin e, bir hata ya da unutkanlıkla yaptığı hatalar demek. Ne kadar saçma bir... Lan kim vuruyor yukarıdan? Kötü bir rüya. İlk bölümümüzün adı. Bu da Doki Doki Salvation gibi. Bölüm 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 bölüm. Oyun iki saat. üç saat de olabilir. Bu biz miyiz? Bu neden altı yaşındaki çocuk gibi tipimiz var? Yürüyoruz. Çok açıklayıcı. Tövbe estağfurullah, bu nedir? Gece milletin rüyalarına girer bu. Haç işareti var. Aha Azrail lan. Azrail'i gördünüz mü? Haydi bu ne oğlum? Ya bu ne kadar iğrenç bir canavar. Wait. Bırak lan. Ne, ne oluyor? Höst, ne yapıyorsun lan?
Uyandık. Şu yukarıdan vuranı var ya, bir elime geçirsem boğazını keseceğim. Şaka yapıyorum lan, o kadar da cinnet şey falan yapmayın. Şimdi bir şeyleri incelemek için dokun. Dak. Pencereye dokundum. Dokunamadım. Ay çok güzel parlıyor. Bu gece dolunay. Dolunaysa pencere artık kilitli değil ama aşağı bakınca ayaklarım taş kesildi. Buz kesildi de. Ulan yeter be. Present by Fuming. Fuming tarafından yapılmış. Bu kim kardeş? Kilitliğinden, kilitlendiğimden beri bir hafta mı geçti? Bu fotoğraf kaleye ilk geldiğimde çekilmişti. Bu fotoğraftaki arkamda maskeli adam kim gerçekten? Amacı ne? Hiçbir fikrim yok. Ama beni, beni sanki onun çocuğuymuş gibi seviyor. Bu odadan çıkmama izin vermemesi dışında. Shion tarafından müzikler yapılmış. Buradan geri dönelim. Şu kaleye bakalım. Bu Nocturne Kalesi. Ben bu Nocturne Kalesi'ni araştırdım. Böyle bir kale yok. Buralarda oldukça ünlü bir kaledir. Ulan böyle bir kale yok. Ama kimse yanına yaklaşmaz çünkü kötü ruhlar tarafından lanetlendiğine dair bir söylenti var. Yani ben oyunun resimlerinden de gördüğüm gibi var. Burada ölecek miyim? Çok gençsin oğlum ölmek için. İstesen bile ölemezsin. Tanrıçanın öğütleri hakkında bir dizi kitap var. Hepsi sevgi ve merhametin gerçek olduğunu anlatan zor konu, konular hakkında. Maskeli adam bunun an... Ne? Maskeli adam bana anlamadığım kısımları öğretmek için elinden geleni yapıyor. Ama pek ilgilenmiyorum. Tam benim kafadan. Otman Kate tarafından yönetilmiş. O neydi lan? Sanırım kapının açıldığını duydum. Kapıyı kim açar oğlum? Zelle. Aha bu ne lan? Android mi bu? Ama Android. Yok, bu espri olmadı. Masada bir not var. Şöyle yazıyor. Odadan çıkman yasak. Tamam, odadan çıkalım. Çünkü ben kötü bir çocuğum. Kapı açık. Odadan ayrılmak ister misin? Bir de seçenek sunuyorsun ha. Tövbe. Oyun her hareket ettiğinde kaydedilir. Herhalde her odadan çıkışımızda kaydoluyor. Tamam. Abi bu müzik ne? Çok iyi lan. Bu bir bağımsız oyun. Dak dak yürüyorum. Yürümeye devam ediyorum. Tıklaya tıklaya yürüyoruz. Bu kapı ne? Kapı kilitli. Açık olsa zaten şaşarım. Her korku oyununda böyle bir şey var. Bu ne, tövbe estağfurullah. Dışarı sessizlik ve sonsuz karanlıktan başka bir şey yok. Pencere açık, tekrar aynı şeyi söyledi. Ayaklarım taş kesildi. Aha kapı. Kapıları severim. Anam.
Android çay içer mi? Bana bakıyor. Bu jumpscare yapmasın. Şimdi korkarım. Aha altın. Altın anahtar. Gümüş olsa daha yararlı. Geri gidiyoruz. Anam. O ne lan? Korktum lan, o neydi? Tövbe. Sesler biraz geç yükleniyor. Bu cihazdan kaynaklı. Kapıyı açmak için anahtar kullan. Bu anahtar daha fazla ihtiyacım yok. Gir o zaman. Tanrıça. Bölüm iki herhalde. Tanrıça. Bu ne oğlum, dakikasından bölüm ikiye geçtik. E burada bir heykel var. Bu bir meleğin heykeli. Yumuşak ve iyi hissettiriyor. Ne oldu? Yumuşak ve iyi mi diyorsun? Tenim en iyi özelliklerimden biri. Gülüyor. Aha. Melek. Seninle tanışmak çok güzel. Bana tanrıça diyebilirsin. Demeyeceğim. Ben bu dünya dünyamızın diyarından seninle tanışmak için geldim. Psycho musun kardeşim sen? Hmm, gördüğüm kadarıyla bu kuleden kaçışını tamamlamaya çalışıyorsun değil mi? Eminin e, emin benim lan. Senin havan kime? Eminim annen de senin eve dönüş heyecanla bekliyordur. Nereden biliyorsun? Ama bu kalede birçok kötü ruh yaşıyor. Bu yüzden eli boş gitmen tehlikeli olur. Tamam, bana bir shotgun versene, yeter o. Bunların kafasına sıkarım ben. Ve işte bu yüzden bunu senin için hazırladım. Bana haç işareti verdi. E ne işime yarayacak? Tespih. Yeterince basit çalışıyor. Kötü bir ruh tarafından saldırıya saldırıya uğrarsan Rosary ekranı belirecek. Böyle. He. Toplamda üç renk var. Çok şirin. Kırmızı, mavi, sarı. Tamam. Kötü ruhlar aynı renkte olan tesbih dokunmak ib- iblisleri yok eder. Yani sakinleştirir. Kafasını keser diyorsun. Rengini belirlemek için rakibinin gözlerine dikkatli bak. Gözlerinin rengini anladığında tespihe, tespihdeki aynı renge dokun. Sınırlı zamanın var. Dikkatli ve hızlı ol. Görüyor musun? Mükemmel derecede basit. Hepsi bu. Ulan Mario daha kolay lan. Anlıyor musun? Anlıyorum kardeşim. Gerizekalı değilim ya. Ana fikri anlamış gibi görünüyorsun. Sevindim. Ya sen beni mal yerine mi koyuyorsun? Endişelenmeye gerek yok. Eminim bir kere kullanınca alışacaksın. Emin olan benim lan. Kafana tükürürüm senin. Zaten hiç. Başka bir şey daha var.
O doğru, sana kalenin haritasını vermeliyim. Ka- Aha harita. Her korku oyununda olmazsa olmaz harita. Five Nights at Freddy'si de vardı. Bunda da var herhalde. Kalenin haritasını aldım. Ne mutlu bize. Onu istediğin zaman aşağıdaki harita ikonundan açabilirsin. Okey. Açalım. Kaybolduğunda kullanabilmek için kalenin bir planını verir. Umarım yakında eve dönebilirsin. Senin için yapabileceğim bu kadar. Niye bana öyle bakıyorsun? Her şeyin iyi gitmesi için dua edeceğim. Beddua etme de. Tesbih devam etmeden önce alabildiğin iyi oldu. Şanslı olmalısın. Görünüşe göre bir iblis seni öldürmeye geldi. Ney? Artık kaçamazsın. Dalga mı geçiyorsun benden? Bu ne lan? Ha, kırmızı. Sakinleştirir dedin, adamı on parçaya böldüm. beş saniyede. Aa. Ne oluyor lan? Ya sen ne içtin? Bu ne biçim sıfat? Ya senin sıfatına tüküreyim, bu ne? w w w nokta bomba bomba nokta com. Harika. Ya senin kafana tüküreyim, o ne? Kafanda delik var. Headshot mı yedin? Aa, delirdi. Şimdi de kendine geldi. Ya git bir kahve mahve iç, bana da getir ya. Tespihin gücü ust Tespihin gücü ustalıkla kullanmayı başardın. Daha dur, daha dur, sen de üstüme atlarsın. Seninle böyle ani bir teste tuttuğum için özür dilerim. Ya bizim buralarda buna bir şey derler ama ben demeyeceğim çünkü ayıp. Sadece kullan- kullanabileceğini görmek gerekiyordu. At yalanı. Ama endişelenecek bir şey yokmuş. Tabi tabi öyle, sen dur. Allah belanı, yine bu ne kadar büyüdüğünü görmeyi sabırsızlıkla bekliyorum. O- Oh, heyecandan kendimi kaybettim. Ya sen zaten kaybetmişsin kendini, daha nasıl kaybedeceksin? Kafan güzel senin. Öyleyse yeniden görüşeceğimiz zamanı heyecanla bekliyorum. Gülüyor. Ben bir daha bu oyunun yeni bölümünü çekmem. Abi o nasıl gülüş? Gözünü seveyim, kafama sıksaydın. Öyle gülüş mü olur? Adamım adamı öldürür o gülüş.
Haritanın altına bir not var gibi görünüyor. Okumak istemiyorum. Şimdi burada da burada da bir şey çıkar haritadan üstünden altından. Üzerine dokuna, dokunarak okuyabilirsin. Burada yaşamaya başladığından beri ne kadar zaman geçti. Görünüşe göre ben zaman geçirdikçe işler daha da kötüleşti. Her zaman öyle olur abi. Burası benim ilk geldiğim zaman kadar te ta ne biçim o şey lan bu? Tehditkar değil. Ne yapıyordun abi? Senin boğazlarım diye tehdit mi ediyorlardı odadan çıkma diye? Dur iki saniye nefes alayım. <sighs> Tamam yeter. Ne olursa buradan çabucak kaçmam gereken gerek gibi görünüyor.
Beş dakikaya bitti zaten.
Sezgilerim daima haklıdır. Özellikle tehlikeyi sez- sezmeye gelince. Güzel yazmışsın. Ben böyle yazamazdım.
Beş dakikaya bitti.
Devam ediyoruz. Bu ne kadar tipsiz bir şey lan. Bu ne lan? Bu bir çeşit korkuluk mu? Bana bakıyormuş gibi hissediyorum. Bu ne oğlum? Bebek kafası geçirilmiş korkuluk mu olur? Pencereyi açmaya çalıştım ama kıpırdamadı. Açmak için yeterince güçlü değilim. Lan beş yaşında altı yaşında bebesin. Niye hala bunları deniyorsun? Ne oluyor lan? Niye böyle tek tek ilerliyorum ben? Yürü ya. Arkadan bir şey geliyor. Ya ben senin sesine tüküreyim. Arkamda bir şey var. Yok ya, ben önümde sanıyordum. Arkanı dön. Dönelim abi. Aha. Allah Allah belanı. Bu ne biçim göz? Puh, sıfatına tükürdüm. Ulan sakinleştir dedi, kafasını yardı. Oğlum siz psycho musunuz? Ne içip ne yediriyorsunuz millete burada? Siz kafamı buluyorsunuz ya. Millet bu oyunu kalpten götürmek için yapmış. Point and clicker oyunlarına daha daha iyi bakacağım. Bu ne lan, tuvalet var burada. Dolap boş. Hadi ya. Dolu sanıyordum. Bu ne? Niye herif bana bakıyormuş gibi? Genç bir adamın fotoğrafı. Bu odada yaşıyor muydu? Buraya odada yaşayan o muydu? Lan gözlerine ne oldu herifin? Lan psycho musun kardeşim?
Klozet. Aa, bir şey parlıyor. Tuvaletin altında bir şey parlıyor. Elimle ulaşabileceğimi düşünmüyorum. E kafanla ulaş. Kafanı kullan. Zaten her girdiğimiz odadan direkt bir problem çıksın değil mi? Oyunu biraz daha kolay yapsalar anlarız, tamam, okey. Zaten burada strateji değil kafayı kullanacaksın. Biraz da diyalog ekleseydiniz abi. Allah be. O abi bak. Ya gördünüz mü o o ya! Kita, o, o e, masada bir kitap var, okumak ister misin? Okuma yazma biliyorsam okuyayım. Adolf'un notları. Hangi Adolf? Ben bir tane Adolf tanırım, o da Adolf Hitler. Cehennemde yaşayan iblisler sık sık döngüye tekrarlayarak korkunç biçimler yeryüzüne gösterirler. Bu nasıl bir not lan? Bununla birlikte iblisler olarak adlandırılanların çoğu aslında cehenneme düşen günahkarlardır. Bu ne oğlum, cehenneme gelmiş gitmiş gibi konuşuyor herif. Ruhları bir işkence sonsuzluğundan sonra nihayet çürümeye boş başladıkça rahatlarlar ama onların öfke ve nefreti onları tek arzusu dünyayı yakmak olan varlıklara dönüştürür. Ve cehennem dolduğunda dünyaya taşarlar. O iblisleri geri gö- geri götürmek tanrıları tarafından seçilmiş olan olanın görevidir. Ama onları ağır bir sorumluluk yüklenmiş piyonlardan fazla değillerdir. Yani asker gibiler. Eğer o kuş maskeli Azrail doğruyu söylüyorsa. Ne? Ben de yalnızca bir piyon muyum? Şu geyik kafasını tutacağım. Duvarda bir geyik kafası asılı. Tamam, iyiymiş. O heykele dokunmadan direkt ben şu kapıdan geçmek istiyorum. Ne oldu? Lan oyun takıldı bir an. Oyun çok yavaş ilerledi bir an ha. Bu ne? Bir şövalye kılıçla yaptığı kılıçlı bir tablosu. Solmuş bir gül kökünden kesilmiş. Tamam, şunu alalım abi. Aha. Tablodaki herif gitti. Ne oluyor lan? Lan ne geliyorsun? Senin var ya kafanı kırarım. Yürü git. Herif eridi lan. Gözleri de çıktı. Artık daha iyi görür herhalde. Üzerime bir şey atlamasın. Vallahi ben de giderim, Türkiye'de gider. Tanrıça arkadan dua eder. Oh tamam, bak bu kafiyeli oldu. Bunu Allah belanı, bu nedir? Bu kafiyeli oldu ha. Ben bunu bir kağıda not edeyim. Şimdi şu kelebek ağını gidip şu tuvalette kullanacağım. Zaten üç dak iki dakika sonra video yirmi dakika olacak. Videoyu bitiririm ben de işte o zaman.
Şuradan geçelim. Al şu kelebek ağını, ne kullan, eline ulaşabileceğini düşünüyorum. Kelebek ağını kullanmak istemiyorum. Kullan gitsin abi ya. Çok yoruyorsun kendini. Göz mücevherlerini aldın. Tamam. Ha, bu herhalde o şey için lan. Gözleri yok. Kelebek ağı yırtıldı. Hadi be. Çürümeden dolayı biraz yumuşamış. Artık onu kullanamam. Kullansan ne altına yarayacak acaba? Kelebek mi toplayacaksın? Ya da iblislerin kafasına mı vuracaksın o kelebek ağıyla? Ne yapacaksın? Allah'ın kafasızı. Bir de elinde haç işareti var. Ya git şuraya. Takacaksan tak şu heykele. Gözleri kayıp. Tamam, göz tak. Ee, göz mücevherlerini yerleştirilsin mi? Yerleştir. Allah'ım ne kadar tipsiz oldu. Bu da üstümüze atlamazsın. Tamam, bir odaya gireceğim. Sonra odadan çıkınca direkt save alıyor zaten. Video yirmi dakika olacak. Az kaldı ya. Down. Bir dakika, bu haritaya bakalım. Aha, bir şey yazıyor. Sevilmiş oyuncak bebeklerin ruh kazanmaları konusunda eski bir hikaye var. Peki ama terk edilmiş karanlık odaları tek başına terk edilmiş oyuncak bebeklere ne olur? Hayır, oyuncak bebekler sadece oyuncak bebektir. Onların her şekilde de ruh kazanmaları imkansız. Bu yalnızca düşün, bu yalnızca düşünülemez. Ulan şimdi girdiğimiz yerde oyuncak bebekler mi olacak? Abi oyuncak bebekse ben tırsarım ya. Var ya, karanlıkta bir yerde bir oyuncak bebek göreyim ben var ya, altıma sıçarım he. Böyle diyeyim. Korkarım abi onu. Allah belanı, bak bak. Üh ağzıma. Selamun aleyküm arkadaşlar. Sizin kafalara ne oldu? İki tane başsız bebe. Bebe mebe diyoruz da bunlar üstümüze atlamasın abi. Bak o, o, o ortadaki kesin bunların patronu he. Ha, şurada bir sopa var. Gandalf'ın sopası kesin bu. Ekran karardı. Bir şeyler oluyor. Üstümüze bir şey atlayacak. Bir şey gelmez üstüme. Vallahi kalpten gider ha. Millet kalpten götürme. Yani. Hiçbir şey olmadı mı? Oyuncak bebek kafaları. Neyse. E, videoyu ben burada bitireyim. Daha fazla tırsmak istemiyorum çünkü gecenin ikisi oluyor. E, arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Birazdan gelecek outro'dan sağdan önceki videoyu, soldan en sevilen videoyu ve ortadan da kanala abone olmayı unutmayın. Çekilişimiz devam ediyor. Ayın oyun, onun da e, çekilişin sonuçları açıklanacak. Videonun başında dediğim gibi çekilişe katılmak için sadece kanala abone olmayı, bu videoyu likelamayı unutmamalısınız ve yorumlara da Pardon, az önce video kapandı, anlamadım ben de. Yine bütün zaman editte gidecek. Neyse arkadaşlar, e, tekrar söylediğim gibi işte abone olmayı, like atmayı unutmayın ve yorumlara ben katılıyorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Yeah.